Öncelikle merhabalar. Vize ödevi için Scratch'te hazırlamış olduğum oyunumun ismi Engelleri Aş, Karşıya Geç oyunudur. Bu oyunumun amacı topu hareket halinde olan engellere değdirmeden karşıdaki sarı noktaya ulaştırmaktır. Kostümler kısmından karakterlerimi kendim çizdim. Bu topum, bunlar engellerim. Bu da sonunda ulaştırmak istediğim sarı noktam. Öncelikle ben oyuna her başladığımda topumun her zaman aynı noktada başlamasını istiyorum. Bunun için olaylardan tıklandığında bloğunu aldım. Hareketlerden X ve Y konumuna git bloğunu alıp içine istediğim konumları yazdım. Ve böylece topum oyuna her zaman aynı noktadan başlayacak. Oyunumun amacı engellere değmeden karşıya geçmek olduğu için engellere her değdiğinde başlangıç noktasına geri dönmesini istiyorum. Bunun için olaylardan tıklandığında bloğunu aldım. Bu olayın sürekli tekrarlanmasını istediği için sürekli tekrarla bloğunu aldım. Burada bir koşulum olduğu için, yani koşulum engellere değdiği zaman geri gitmesi olduğu için eğer ise komutunu alıp algılama bloklarından rengine dokunuyor mu bloğunu aldım ve içini engellerim siyah olduğu için siyah renk yaptım. Her engele değdiğinde gong sesi çıksın istediğim için bir de buraya gong sesi ekledim. Daha sonra hareket bloklarından X ve Y konumuna git bloğunu seçip içine başlangıç noktasındaki konumlarımı yazdım. Böylece topum herhangi bir engele çarptığı zaman en baş noktaya dönecek ve gong sesi çıkacak. Daha sonra ben topumun klavyedeki yön tuşlarıyla hareket etmesini istiyorum. Bunun için olaylardan tuşuna basınca bloğunu seçip buradan yukarı ok tuşu yaptım. Hareketlerden sıfır yönüne yönel bloğunu seçip yukarı okta sıfır yönüne yönel yaptım ve 10 adım git bloğunu seçtim. Daha sonra bunları aşağı ok, sağ ok ve sol okta da aynı şekilde yaptım. Sağ okta 180 yönüne yönelecek ve 10 adım gidecek. Sol okta eksi 90'a yönelecek ve 10 adım gidecek. Sağ okta da 90 yönüne yönelecek ve 10 adım gidecek. Bu 10 adım gitmeleri oyunumun seviyesine göre de değişiklik yapabilirim.
Ve en sonunda ben topum sarı noktaya ulaştığı zaman tebrikler yazısının çıkmasını istiyorum. Bunun için ilk önce olaylardan tıklandığında bloğunu aldım ve bu sarı tebrikler yazımın ne zaman çıkmasını istiyorum? Sarı noktaya ulaştığında. O yüzden olana kadar bekle bloğunu alıp içine algılama bloklarından rengine dokunuyor mu bloğunu seçip içini sarıya yaptım ve görünümden de bloğunu seçip içine tebrikler yazdım. Ve böylece topum sarı noktaya değdiği zaman tebrikler yazısı çıkacak. Benim topumla ilgili yapmış olduğum kodlarım bu kadar. Şimdi engellerime bakalım. Ben engellerimin hareket halinde olmasını istiyorum. Bunun için ilk önce olaylardan tıklandığında bloğunu seçtim. Bu olayımın sürekli olması için sürekli tekrarlayı, hareket bloklarından 10 adım git bloğunu seçip bunu 4 yaptım. Ama bu da aynı şekilde oyunumun seviyesine göre değişiklik yapabilirim. Ve kenara değdiyse sektir bloğunu seçtim. Bunu seçme sebebim mesela engellerim yukarıya gidip takılı kalmaması için ya da aşağı gidip takılı kalmaması için kenara değdiyse sektir bloğum sayesinde takılı kalmayacak. Yukarıdaysa aşağı tekrar gönderilecek. Aşağıdaysa da tekrar yukarıya gönderilmiş olacak. Bu şekilde bütün engellerim hareket edecek. Bu kodu tüm engellerim için yazdım. Bu şekilde. Son bitiş noktamın herhangi bir kodu yok. Benim oyunumun kodları bu kadardı. Şimdi oyunumu hep beraber oynayalım. Engele değdiğim için beni başa attı ve gong sesi çıktı. Gene aynı şekilde. Biraz zor oluyor. Hangi engele değdiğim önemli değil. Son engele değsem de, baştaki engele değsem de her zaman beni sona atacak. Ay başa atacak. Ve sarı noktaya değdiğim zaman da tebrikler yazım çıktı. Benim oyunum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.